Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yeni gelen evrimli fıçıyı deneyeceğiz böyle bir logbait destesinde. Yani kartı tam olarak beğenmesem de e, buralarda iş yapabilir ama üst kupalarda çok tutulur mu bilmiyorum. Belki turnuvalarda deneriz. Hemen başlayalım. Rakibi de hızlı bulduk, Liza. Bakalım bu kartı kullanmaya çalışacağız şimdi. Tam mekaniğini falan da çözmemiz lazım çünkü turnuvalarda oynayan birkaç kişi gördüm. Rakibin de Prenses Kulesi varmış. Yani böyle sırf logbait üzerine değil de farklı farklı destelerde bile bence oynayabiliriz. Bir tane muhafız destesi görmüştüm.
Let's go.
Sonra Kraliyet Devi'yle falan da oynayan var. Böyle Mega Şövalye bir deste vardı.
You're so dumb.
Belki onu da deneriz. Şöyle gelin. Evet, şövalyeyi erken attık. Bayağı taktiksel oldu. Şimdi hemen ikinci bir fıçı atarak çevirmek istiyorum evrimlisini. Ama biraz da bekleyeyim ki bir anda kaybetmeyelim. O prensese bir şey atmak zorunda bence. Atacak mı bakalım. Mini Pekka. Tamam, şimdi gönderebilirim. Şöyle bir de prensesle baskı kuruyorum. Oo tamam. Bu rakip birazcık Barzo gibi sanki. Cellat, Valkür, Mini Pekka, bir de aynası falan vardı. Yakalarsa affetmez. Ama yakalayabilir mi? Zannetmiyorum. Çok ağır bir destesi çünkü. Öfkeyi de nereye attı? Tamam, şimdi mesela bir atak yapabilirim ama bekleyeceğim biraz.
To you.
Çünkü şimdi Valkür atacak. Tamam, cellat dolu. Şöyle roketleyelim. Bir sonraki atağımda hem tanklayacağım bir tarafı. E, tankladığım tarafa fıçının evrimlisini göndereceğim. Diğer tarafa da normalini. Çünkü evrimli olanı tek yiyor her şeyden. Canı bir falan galiba. O yüzden taktiksel kullanmak lazım. Şimdi Liza bakalım bizim atağımıza ne yapacak? Şöyle yavaştan başlayacağım. Önce bir prenses atalım. Bir şey atsın ona. Kart çıkartsın. Tamam. Bir de köprüden bir şey atar mısın? At artık. Ben şöyle bir atak yapıyorum artık. Orayı savunuruz zaten. Oo çok güzel. Bak sol tarafı aldık. Sağ tarafı da... Evet, orayı da aldık galiba. Ama bu goblinlerin tipleri çok garip. Yamuk mu duruyorlar? Sanki yamuk duruyor gibiler. Şöyle roketi göndereceğim. Oo çok güzel oldu. Bir de tohumluk atalım, hiç vurmasın. Ana kuleyi bırakır mısın? E, bence bırakmazsın ama oyun tarzından öyle bir hava aldım çünkü. Aynen.
Tamam, daha bir şey atma bari de. Evet, zaten roket diyelim. En azından görsel şölen oldu bizim için de. Bir sonraki maça doğru geçebiliriz. Evet, rakibimi buldum. Hydra. Fıçım elinde değil. Keşke tek döngü olsaymış. Çünkü zaten çok güçlü bir kart değil. Hani böyle bayağı dengeli bir kart. Ve genelde e, çıkarttıkları evrimler ilk başta böyle dengesiz oluyor. Sonradan e, dengeliyorlardı. Bunu dengeli yaptıkları için bence çok da kullanılmayacak. Yani tek döngü olsaydı bombacı bile mesela çok çok güçlü bir karttı. Onu tek döngüyle çıkarttılar. İnsanlar çok rahat oynadı. Ama şimdi bunu oynarlar mı? Bence oynamazlar. Ben de oynamam. Video dışında pek kullanacağım bir kart değil. Ama videoda keyfini çıkartalım. Şöyle bir prensesle başlayabilirim. Şimdi ilkini oradan attık ya, aynen. Hemen bir tane daha atarım zannediyor. Ana kulemizi açalım. Şimdi fıçıyı tekrar göndereceğim. Şöyle sol tarafa. Rakip de iyi oynuyor gibi. Tomruğu falan da var en azından. Bir önceki rakibin yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam, şöyle bir tomruk. Ana, tomruğa gerek bile kalmadı. Çok kolay savunduk. Bunu bence beklemiyordun. Aynen öyle. Tamam. Şimdi şöyle bir atak yapılır. Sol tarafa attım normalini. Nereye atacaksın tomruğunu? Atmadın tomruk. İyi, çok da güzel vurduk. Yani tek yemesine rağmen bence hasarı gayet güzel. Şu büyülü okçu vurmasın. Şunu da genelde yapmam ama tamam, tutturduk. Faillerim diye düşünüyordum. Başardık. Şöyle bir Tesla dikeceğim. Hem Tesla'nın da evrimlisi gelmiş olacak yavaştan. Yarın veya bir sonraki gün bu arada yine yayında kupa kasabiliriz. Nihaiye doğru erkenden bir deneme yapabilirim eğer isterseniz. Tamam, yarı salonu alsın, sorun yok. Hatta almadan binici evrimli Tesla'ya atmak istemedim. Bir tane vursun. Fişekçi de geliyor ama evet, o da vurdu. Şöyle ben de darlayayım o zaman. Çok hasar aldık çünkü. Çok güzel. Biraz daha tamam, rokete bitmiyor ama olsun. Yine de güzel vurduk. Binici gelir mi? Gelmedi. Rakip de şu an ne yapsam ben diye mi düşündü anlamadım.
Çift taraflı gidiyoruz yine. Evet, saldı. Niye saldı anlamadım ama güzel maçtı. Yani ben ona antiyim. Evet, orayı da vermedi. Bugün rakipler bir kuleden fazla vermemeye yemin etmiş. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibi bulduk. Ruyu. Topçu kulesini kullanıyor. Topçu kulesi varken bence her şey daha güzeldi. Bu hançer düşesi çıktı. Mertlik bozuldu. Herkes bunu oynuyor şimdi. Hiç farklılık da kalmadı. En azından böyle hani topçu veya prenses kullanılıyordu ikisi de. Çünkü böyle spamlanan kartlara karşı prenses kulesi daha iyiydi. Şimdi ben normalde mesela turnuvalarda e, bazılarında prenses kulesiyle oynamak zorundayız. Çünkü oyun içi düel modunda başka kule kullanamıyoruz. O prenses kulesiyle oynarken oyun o kadar sıkıcı geliyor ki. Hani bekliyorum hızlı hızlı vursun diye, yavaş yavaş böyle mıy mıy vuruyor. Aşırı sıkıcı bence. Vur bir tane daha, çok iyi, tamam. Yani keşke o moda da farklı kule eklemeye getirseler ama hiç de zannetmiyorum yapacaklarını. Üşengeçler biraz. Rakibin de destesi güzel ama bakalım. Elektro büyücü, madenci, zehir. Eskiden böyle desteler çok popülerdi. Ama son zamanlarda kalmadı. Şöyle bir atalım bakalım. Tamam, tersten de bir prenses hemen tohumunu çıkarttığına pişman edelim. Edemedik. Bana şövalye lazım. Mecburen şu ruhtan sonra atacağım. Umarım yarasa gelmez. Evrimlediği kartlar da çok garip. Buz ruhu ve e, şövalye. Gerçi başka ne evrimleyecek ki? Hani iskelet falan alsa daha mantıklı olurdu aslında ama en azından yarasa da çok iyi olurdu. Tamam, güzel. Aa, zehri kaçırdı. Adamı övdük. Hemen hata yaptı. Şöyle koruyacağım onu. Elektro büyücü gelir muhtemelen. Gelmedi. Şöyle bir atak yapalım. Çift taraflı. Tomruğunu sağa attı. Soldan vuruyoruz. Çok güzel. Tamam. Yarasılar da gitti. on numara. Aman aman. Soldan vuruyormuş. Prenses hala çalışıyor bu arada. Bu baskı bence yeterli. Rakibi korkuttuk diye düşünüyorum. Şimdi roketlemeye başlayabilirim ama önce bir yine şöyle şansımı deneyeceğim. Hızlı bir atak yapalım. Kuleye prenses. Eyvah. Ah be, vuramadık.
Evrimli şövalye çok tehlikeli. O yüzden şöyle bir arkayı tutacağım. Ya ona da artık Tesla'yı göndereceğim mecburen, yoksa çok vuracak. Şöyle bir de prenses atalım. Tamam, güzel savunduk. Elektroyu da güzel attı. Şöyle dur bakalım. O buz ruhu tamam, kuleye zıplamadı, o madenci ne alaka? Bence hata yaptı. Şöyle bir atak deneyelim. Bir tanesi vursa yeterli. Tamam, çok güzel. Soldan yakaladık. Şu an roket yetiyor mu bilmiyorum. Ama denemek istedim. yetmiş sekiz. Fıçı bir tane vursa zaten kazandık. Son çevresim gelmedi. Tamam, prenses de almayı deneyeceğim. Şöyle. Aynen, sabaha kadar bekle öyle vur. Prenses var ya. Tamam, o da sağdan geliyor. Fıçı bitirsin bari. Tamam, prenses. Roket atmayacağım, inat ettim. Bir vurdurmadı. Güzel, kazandık. İyi oyundu. Yani bilmiyorum fıçıyı beğendiniz mi? Bence güzel. Böyle orta kupalarda iş yapabilecek bir kart. Rakibe fake atmak amaçlı falan. Ama dediğim gibi üst kupalarda çok da çalışacağını zannetmiyorum. Buradan da pek de bir şey alamadık. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.